Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde hem on birinci sınıf yazılılarımıza tekrar amaçlı hem de trigonometriyi tekrar amaçlı sorularımız var. Hemen başlayalım. A açımız kırk altı derece otuz yedi dakika ve on iki saniye ve B açımız da yirmi beş derece on üç dakika ve otuz altı saniye olarak verilmiş. A'yı ikiye bölmüş ve B'yi üçe bölüp topladığımızda ifademizin değeri nedir diye sormuş. Şimdi bakıyorum. A açımızı ikiye bölebilmek için direkt A'daki değerlerimizi ikinin katı olarak ne yapalım? Bir ayarlayalım. Hemen bakıyorum, tek sayı olan otuz yedi dakikamız var. bir dakikaya altmış saniye aktardığımızda direkt değer olarak kırk altı derece, direkt değer olarak otuz altı dakika ve altmış saniye eklediğimizde altmış artı ikiden on ikiden yetmiş iki saniye olarak ne yaptım yazdım. Her tarafı ne yaptım? ikiye böldüm, ikiye böldüm, ikiye böldüm. Direkt ifade olarak yirmi üç derece on sekiz dakika ve otuz altı saniyemiz ne yaptım? Mevcut olarak geldi. Şimdi ikinci olarak B açıma bakıyorum. B açımı da üçe bölünebilecek şekilde ne yapıyorum? Ayarlıyorum. yirmi beş dereceye baktım. üçe bölünmez. Direkt yirmi dört dereceye getiriyorum ve bir dereceyi ne yaptım? Sağ tarafa ekledim. Hemen o zaman ifadeyi yirmi dört derece olarak yazdım. Sağ tarafa eklediğimizde direkt on üç dakikaya bir derece altmış dakikaydı. altmışı eklediğimizde yetmiş üç dakikalık ne oluştu? Bir ifade oluştu. Şimdi yetmiş üç dakikayı yazdım ve ne var? otuz altı saniyemiz var. Şimdi yetmiş üçün tekrardan üçe bölünebilmesi için bir dakikayı ne yapıyorum? Sağ tarafa kaydırıyorum. Yani yetmiş iki neyimiz kaldı? Dakikamız kaldı. Ve bir dakikayı sağ tarafa kaydırdığımızda altmış saniyeyi ne yaptım? En sona ekledim. altmış saniyeyi de sona eklediğimizde doksan altı saniye olarak ne yaptık? İfade ettik. Şimdi bu açıyı da ne yapıyorum? üçe bölüyorum, üçe bölüyorum, üçe böldüm. En son sekiz derece direkt yirmi dört dakika ve otuz iki neyimiz geldi? Saniyemiz geldi. Şimdi ifadeleri yine taraf tarafa topladım. Çünkü arada neyimiz var? Toplama işlemimiz var. otuz iki ile otuzu topladım. Normalde altmış sekiz saniye. Direkt ilk önce yazalım, sonra aktarmamızı yapalım. yirmi dört ile on sekizi topladım. kırk iki dakika ve yirmi üç ile sekiz dereceyi topladım. otuz bir derece olarak ne yaptım? İfade ettim. Şimdi derece ve dakika gö-, özür dilerim. Dakika ve saniye gösterimleri altmışın üzerinde olamaz. O zaman altmış saniyeyi ne yapalım? bir dakika olarak çevirelim. bir dakika sekiz saniye olarak yazdım. bir dakikayı ne yaptım? Sol tarafa aktardım. O zaman ifademiz en son haliyle otuz bir derece kırk üç dakika ve sekiz saniye olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı diyorum. Hemen ifadeye baktığımızda otuz bir derece kırk üç dakika ve sekiz saniye olarak ifadeyi nerede? C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet, devam ediyorum.
İkinci ifademize bakıyorum. Noktası birim çember üzerinde ise hatırlatıyorum birim çemberi. Birim çemberin üzerinde ne vardı? Direkt yarıçapı bir olan bir çember vardı ve üzerindeki noktalar direkt x ve y noktaları ise şuradaki x kare artı y kare değer olarak ne eşitti? bire. Yani apsislerin karesi artı ordinatların karesi ne eşitti? bire. O zaman biz ifade olarak şuradaki üç bölü beşe a, direkt b'ye de a olarak yazarsam o zaman üç bölü beşimin karesi artı ne diyeceğim? A'nın karesi değer olarak ne eşit olacak? bire. üç bölü beşin karesi dokuz bölü yirmi beş artı ne diyeceğim? A kare değer olarak ne eşitmiş? bire. Aldım sol tarafa. A kare değer olarak bir eksi dokuz bölü yirmi beşten ne geldi? on altı bölü yirmi beş olarak yazdım. Her tarafın karekökünü alırsam direkt değer olarak A değerimiz ne olacak? on altının karekökü dört ve yirmi beşin karekökü de beş olarak yazdığımızda dört bölü beş olarak ifademizi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Evet, devam ediyorum. Kotanjant pi bölü iki artı arc sinüs on iki bölü on üç direkt ifadesinin değeri nedir? Şimdi biz neyi biliyoruz? Şunu biliyoruz. Arc sinüs direkt on iki bölü on üçe direkt ifade olarak ne dedim? K dedim. Bu nasıl bir fonksiyon? Ters trigonometrik bir fonksiyon. Şimdi ifadeyi düzenlersem kotanjant pi bölü iki artı k olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Pi bölü iki ile üç pi bölü iki ile yazılan ifadelerimiz ne yapıyordu? İsim değiştiriyordu ve fonksiyonun o bölgedeki işaretini alıyordu. Kotanjantın önce ismini değiştiriyorum. Tanjanta döndürdüm. K'yı yazdım. Pi bölü iki doksan derece. K'yı bir derece olarak alırsam doksan bir ikinci bölgededir. İkinci bölgede kotanjant nedir? Eksidir. O zaman ifadeye eksiliği yazdığımızda eksi tan k olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Şimdi k'yı bir bulalım. Hemen şuraya bakıyorum. Arc sinüs değer olarak on iki bölü on üç değer olarak ne eşitmiş? K'ya. Direkt ifademizi yazdığımızda direkt fonksiyonun içiyle dışı yer değiştirdiğinde fonksiyon ne yapıyordu? Normale dönüyordu. Yani sin k'yı ben değer olarak ne olarak on iki bölü on üç olarak ne yaparım? Nitelerim. Şimdi baktım hemen ifadede dik üçgenimi çizdim. Sinüs k değerimi yazıyorum. Sinüs neydi? Karşı kenarın hipotenüsü oranıydı. Karşıda on iki var. Hipotenüste on üç var. on iki bölü on üç olarak yazdım. Hemen bakıyorum ne var? Bir özel üçgen var. beş, on iki, on üç özel üçgenim. İfadede bana ne soruluyor? Tanjant k soruluyor. Hemen tanjant k'yı yazalım. Tan k, tanjantımız neydi? Karşı kenarın komşu kenarı oranıydı. Karşımıza bakıyorum ne var? on iki var. Komşuya baktım ne var? beş var. on iki bölü beş ama bunun ne isteniyor? Eksili isteniyor. Direkt değer olarak eksi on iki bölü beş olarak bizden istenen değeri nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Evet, devam ediyorum. Sinüs x çarpı kosinüs x ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sin x çarpı cos x'i elde etmek için ben her iki tarafın ne yapsam parantez karesini alsam. Çünkü kareden birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gelecek. Neydi karemiz? Birincinin karesi sin kare. Eksi diyorum. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki tane sin x çarpı ne dedim? Cos x. Artı ne gelecek? İkincinin neyi? Karesi. Cos kare x. Değer olarak ne eşit oldu? Direkt değer olarak bir bölü üçün karesi ne eşit oldu? bir bölü dokuza. Peki sinüs kare ile kosinüs karenin toplamı neydi? birdi. O zaman ifadeyi bir eksi iki tane sin x çarpı cos x olarak yazdım. Değerim ne eşitmiş? Direkt değer olarak bir bölü dokuza eşitmiş. bir bölü dokuzu sola, iki tane sinüs x cos x'i sağa aldım. bir eksi bir bölü dokuz eşittir iki tane sin x çarpı cos x olarak ifadeyi ne yaptık? Niteledik. dokuz kere bir dokuz, biri çıkarttım. sekiz bölü dokuz değer olarak ne eşitmiş? iki tane sin x çarpı cos x olarak ne yaptım? Yazdım. İfadede sin x cos x istediği için her tarafı ne yaptım? ikiye böldüm, ikiye böldüm. İkiler ne yaptı? Birbirini götürdü. Şu ifadeyi ters çevirip çarparsanız sin x çarpı cos x ifademiz direkt sekiz bölü dokuz çarpı bir bölü iki olarak yazdığımızda ifadeyi sadeleştirdiğimizde ne eşit olacak? Direkt dört bölü dokuza eşit olacak diyorum. Cevabımız nerede? D şıkkında. Evet, devam ediyorum. O merkezli birim çemberde A O B açımız alfa olduğuna göre boyalı bölgenin neyini soruyor bize? Alanını soruyor. Biz şimdi trigonometrik oranlardan yatay eksenin direkt kosinüs ekseni, dikey ekseninde ne olduğunu biliyoruz. Sinüs ekseni olduğunu biliyoruz. O zaman ben yatay kenara direkt kosinüs, dikey ekseni de sinüsü diyebilirim. O zaman şuraya kosinüs, direkt değer olarak dikey ekseni de sinüs ifadesini ne yapabilirim? Yazabilirim. Peki buna göre boyalı bölgenin alanı soruluyor bize. Direkt boyalı bölgenin alanını ifade olarak nasıl niteleriz? Direkt bir dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının neyidir? Yarısıdır diyebilirsiniz. Veya taban kenarı çarpı yükseklik bölü iki ile ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Bakıyorum taban kenarım ne? Kosinüs x çarpı dikey kenarım ne? Sinüs x. İfadeyi ikiye böldüğümüzde kosinüs x çarpı sinüs x bölü iki olarak ifadeyi nerede? E şıkkında ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. Evet, bir sonraki örneğimize geldim. Birim çember üzerinde bitim noktası A olan pozitif yönlü açının ölçüsü kaç radyandır diye sormuş. Bakın açı ölçümü birim sormuş. Neydi? Başlangıç eksenimiz bizim x eksenimizdi. X ekseninden başladım. doksan derece, otuz da buradan geldi. Toplamda yüz yirmi derecelik ne var? Bir açım var. Yani şurayı doksan, diğer açıyı da otuz olarak yazarsam pozitif yönlü açılar ne tarafa doğruydu? Saat yönünün ters yönüydü. O zaman yüz yirmi dereceyi yazdım.
O zaman ben neyi biliyorum? İfade olarak derecenin yüz seksene oranı radyanın neye oranına eşitti? Direkt pi'ye oranına eşitti diyorum. Dereceme baktım ne kadar? yüz yirmi derece. yüz yirmi bölü yüz seksen direkt değer olarak neye eşittir? Radyan bölü pi'ye eşittir dedim. Şunları sadeleştirdim. on iki ile on sekiz direkt altı ile sadeleştiriyorum. ikiye ne geldi? üç geldi. O zaman ifadeyi içler dışlar yaparsam iki pi bölü üç direkt ifademizdeki ne eşit olacak? Radyana eşit olacak. O da değer olarak nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz. Evet, bir sonraki örneğime geliyorum. Tanımlı olduğu aralıkta sinüs x eksi kosinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x bir bölü iki ise kotanjant x soruluyor. Hemen ilk yapmam gereken şey ne yapalım? Bir içler dışlar çarpımımızı yapalım. <clears throat> iki ile sin x'i çarptım. iki tane sin x. iki ile eksi cos x'i çarptım. Eksi kosinüs x eşittir. bir ile sin x'i çarptım. Sin x. bir ile cos x'i çarptım. Artı cos x olarak ne yaptım? Yazdım. Cos x'leri bir tarafa, sin x'leri bir tarafa topluyorum. Sin x'i sola, iki cos x'i sağa aldım. iki tane sin x eksi sin x eşit oldu neye? iki tane cos x artı cos x'e mi eşit oldu? iki cos x artı cos x olarak ne yaptım? Yazdım. O zaman sinüs x değer olarak neye eşit oldu? üç tane cos x'e eşit oldu diyorum. Şimdi ifade olarak kotanjant x'i soruyor bana. Kotanjant x nedir? Direkt kosinüs x'in ne oranı? Sinüs x oranıdır. Hemen ifademizi buna göre niteliyorum. O zaman her tarafı sinüs x'e böldüm. Her tarafı ne yaptım? Sinüs x'e böldüm. Direkt ifade olarak sinüs x'in sinüs x'e bölümü birdir, eşittir. üç çarpı kosinüs x'in sinüs x'e bölümü de nedir? Kotanjant x'tir dedim. Kotanjant x'i bulmak için de her tarafı ne yaptım? Direkt üçe böldüm. Kotanjant x buradan değer olarak ne eşit oldu? bir bölü üçe eşit oldu diyorum. Cevap nerede? A şıkkında. Devam ediyorum. Tanımlı olduğu aralıkta tanjant x eksi sinüs x bölü sekant x eksi bir ifadesinin en sade şekli hangisidir diyor. Yine tipik yazılı sorularımızdan, direkt sınav sorularımızdan. Biz tanjant x'in ne olduğunu biliyoruz. <clears throat> Affedersiniz. Sin x bölü cos x olduğunu biliyorum tanjant x'in. Ve aynı mantıkla sekant x'in de değer olarak ne olduğunu biliyorum. bir bölü kosinüs x olduğunu biliyorum. Hemen verilen ifadeleri yerine yazıyorum. Sinüs x bölü kosinüs x gördüğüm yere tanjant x'in değerini olarak yazdım. Eksi ne dedim? Sinüs x bölü dedim. Sekant x de bir bölü kosinüs x eksi bir olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Ne yapıyorum? İfadelerimin paydalarını eşitliyorum. Şurayı kosla payda eşitledim. Şurayı da kosla ne yaptım? Payda eşitledim. Hemen ifadeyi yazdım.
Sinüs x eksi sinüs x çarpı ne dedim? Kosinüs x. Bölü neyim var? Kosinüs x'im var. İfadeyi yazdım. Bölü dedim aşağıda. bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x olarak ifademi ne yaptım? Yazdım. <clears throat> Affedersiniz. İfadeyi, yukarıdaki ifadeyi sinüs parantezine alıyorum. Sinüs parantezine aldım. Sinüs parantezinde bir eksi cos x geldi. Bölü cos x. Aşağıdaki ifadeyi de ters çevirip çarpıyorum. Cos x bölü ne geldi? bir eksi cos x olarak ne yaptık? Niteledik. Cos x'leri ne yaptım? Götürdüm. bir eksi cos x'leri götürdüm. En son ne kaldı? En sade haliyle sinüs x kaldı diyorum. Evet, devam ediyorum. Kosinüs üç yüz artı kosinüs yüz otuz beş eksi sinüs yüz elli ifadelerinin değeri nedir diye soruyor. Tipik yine yazılı sorularımızdan çevirme soruları veya indirgeme soruları dediğimiz kosinüs üç yüzü ben şöyle yazsam. Kosinüs direkt değer olarak iki yüz yetmiş artı otuz derece olarak yazsam. Kosinüs üç yüz on beşi yine kosinüs üç yüz altmış eksi direkt kırk beş olarak yazsam. Özür dilerim, kosinüs yüz otuz beşmiş o. Direkt kosinüs yüz seksen eksi kırk beş olarak yazalım. Eksi sinüs yüz elliyi de direkt ister doksanla ister yüz seksenle yazabilirsiniz. Sinüs direkt yüz seksen eksi otuz olarak ne yaptım? Niteledim. Şimdi iki yüz yetmiş ve doksan dereceyle yazılan ifadeler isim değiştirip o bölgedeki işaret alıyordu. Direkt doksanla ve iki yüz yetmiş ile isim değiştiriyordu. yüz seksen ve üç yüz altmış ile isim değiştirmiyordu. Şimdi kosinüse bakıyorum. iki yüz yetmiş ile yazdığım için bir kere neye dönecek? Sinüse dönecek. Sinüs otuz olarak yazdım. Peki sinüs otuz olarak yazdım. Kosinüs üç yüz kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüs artı artı sinüs otuzu yapıştırdım. Kosinüs yüz seksen eksi kırk beş olarak ne yaptık? Niteledik. Şimdi yüz seksen ile yazıldığında ifademiz direkt değer olarak neye eşit olacak? Ee, bakıyorum kaçıncı bölgede? İkinci bölgede kosinüs eksidir. İsim değişmedi. Eksi kosinüsü yazdım. Direkt açı değerim de nedir? kırk beş derecedir. <clears throat> Yine sinüs yüz seksen eksi otuz direkt sinüs yüz elli de yine kaçıncı bölgededir? İkinci bölgededir. İşareti değişmeyecek. İsmi de değişmeyecek. Eksi ne geldi? Sinüs otuz olarak ne yaptım? Yazdım. Sinüs otuzla eksi sinüs otuz ne yaptı? Birbirini götürdü. Eksi ne kaldı? Kosinüs kırk beşimiz kaldı. Kosinüs kırk beşin değeri de kök iki bölü ikidir. O zaman ifadeyi eksi kök iki bölü iki olarak ne yapabilirsiniz? B şıkkında bulabilirsiniz.
Evet, devam ediyorum. Yine güzel bir yeni nesil soru tipi. Ağacın boyu aşağıda boyu on dört metre olan yerdeki dik durumdaki, yani dik durumda dediği o zaman dik üçgenmiş gibi düşünebilirim. Ağacın boyu neymiş? on dört metreymiş. Ve yatayda da direkt neyi var? Gölgesi var. Tanjant otuz beş direkt sıfır nokta yedi olduğuna göre gölgenin boyu yaklaşık olarak kaç metredir? Şimdi önce tanjant otuz beş yazıyorum. Şuradaki gölgenin boyuna x diyorum. Tanjant otuz beş değerim neydi? Karşı kenarın komşu kenar oranıydı. Karşıya baktım on dört bölü komşuya baktım. Komşuda neyim var? X'im var. on dört bölü x olarak yazdım. Tanjant otuz beşin değeri direkt yaklaşık olarak sıfır virgül yediymiş. Yani yedi bölü on olarak yazdım. O da değer olarak ne eşittir? on dört bölü x eşittir. Her iki tarafı sadeleştiriyorum. bir, iki olarak ne yaptım? Sadeleştirdim. İçler dışlar çarpımı yaptım. X de biri çarptım. X. on ile ikiyi çarptık. yirmi. Yani x'ini olarak yirmi olarak ağacımızın gölgesine ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz diyorum. on birinci örneğime bakıyorum. Yine kosinüs doksan eksi teta, yani yine indirgeme formülleriyle ilgili bir soru tipi. doksanla döndürdüğümüzde ifadenin ne yapıyordu? Fonksiyonun ismi değişip o bölgedeki işaretini alıyordu. doksan eksi teta, teta dar açıysa bir derece alabilirsiniz. Kosinüs seksen dokuz birinci bölgededir. Artıdır. İsim değişecek. Kosinüs neye dönecek? Sinüse dönecek. Sinüs teta olarak yazdım. O zaman birinci öncülüm nedir? Doğrudur. E şıkkımız ne yaptı? Gitti. yüz seksen dereceye bakıyorum. Tanjant yüz seksen artı teta. Bir kere tanjant yüz seksen ile veya üç yüz altmış ile yazıldığında isim ne yapmaz? Değişmez. İsim kotanjanta dönmüş. İsim değiştirilmiş. İkinci öncülümüz nedir? Yanlıştır. İkinci öncülün yanlış olduklarını attım. Üçüncü öncüle geliyorum. Üçüncü öncüldeki ifadede iki yüz yetmiş ile ifademiz yazılmış. Bir kere sinüs neye dönecek? Kosinüse dönecek. İsim değişmiş. Peki neye bakıyorum? Teta'nın bir derece olduğu ifadeye bakıyorum. iki yüz yetmişten biri çıkarttım. iki yüz altmış dokuz. Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede sinüsümüz nedir? Eksidir. O zaman eksi kosinüs teta olarak yazdığımızda üçüncü ifademiz nedir? Doğrudur. O zaman ifadedeki bir tek dördüncü ifadeyi irdelemedik. Hemen ona da bakalım. Kotanjant yüz seksen artı teta denmiş. yüz seksen ile yazıldığında kotanjantın isminin değişmemesi gerekiyor. Evet, değişmemiş. Teta'yı bir derece olarak alırsam yüz seksen birinci derece direkt değer olarak kaçıncı bölgededir? Üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede kotanjant zaten nedir? Artıdır. Direkt dördüncü ifademizde nedir? Doğrudur. Cevap nerede? Denizli'de cevabı bulabilirsiniz.
Evet, devam ediyorum. Yukarıda verilenlere göre E D X uzunluğu kaçtır? Tipik bir kosinüs teoremi sorusu. Hemen dik üçgene bakıyorum. Şuradan ifademiz baktım. altı sekiz ne üçgeni? Dik üçgeni. Şuraya alfa dersem karşısındaki açıda değer olarak nedir? Alfadır. Peki alfaya göre biz kosinüs teoremine göre neydi? Direkt alfanın karşısındaki kenar x kare eşittir. Diğer dik kenarların karelerinin toplamı onun karesi yüz, dördün karesi on altı. Eksi iki tane kenarların çarpımı aradaki açının kosinüsü. Eksi iki çarpı on çarpı dört çarpı kosinüs ne diyeceğim? Alfa. Şimdi kosinüs alfayı da şuradaki dik üçgenden bulalım. Kos alfaya bakıyorum. Kos alfamızın değeri komşu kenarı ne oranıdır? Hipotenüs oranıdır. Komşuda ne var? sekiz var. Hipotenüste ne var? on var. sekiz bölü on, yani ifadeyi dört bölü beş olarak ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. Hemen ifadeyi yerine yazıyorum. X kare diyorum. yüz ile on altıyı topladım. yüz on altı eksi iki ile onu çarptım yirmi. yirmi ile dördü çarptım seksen. Çarpı ne geldi? dört bölü beş olarak ne yaptık? Niteledik. sekseni beşe böldüm on altı. on altı ile dört çarptım altmış dört. X kare eşittir yüz on altı eksi ne geldi? altmış dört olarak geldi. yüz on altıdan altmış dördü çıkarırsam x kare ne geldi? elli iki. X değer olarak neye eşit oldu? Kök elli iki. elli ikiyi de direkt dört çarpı on üç olarak düşünürseniz x dışarıya ne olarak çıkar? iki tane kök on üç olarak ne yapabilirsiniz? B şıkkında ifademizin değerine ulaşabilirsiniz. Evet, son sorumuz da direkt işaretle ilgili soru bir tipi. Hemen bakalım. Sinüs iki yüz on beş. Bakın bir tane ne yapıyorum? Direkt çemberimi çizdim. Sinüs iki yüz on beş kaçıncı bölgede? yüz sekseni açtıktan sonra üçüncü bölgededir. Dikey eksenimiz sinüs, yatay eksenimiz nedir? Kosinüs olarak ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. Üçüncü bölgeye bakıyorum sinüs. Değer olarak nedir? Eksidir. Hemen birinci ifademin eksi olduğu değerleri ne yaptım? Baktım. Hepsi eksiymiş. Boşa baktık. İkincisine geliyorum. Kosinüs iki yüz doksan. iki yüz doksan nerede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüse baktım. Nedir? Değer olarak artıdır. O zaman ikincisinin artı olduğu, ikincisinin artı olduğu D şıkkı gitti. İkincisinin artı olduğu, ikincisinin artı olduğu ifadeleri ne yaptık? Niteledik. Tanjant iki yüze bakıyorum. Tanjant iki yüz de nedir? Üçüncü bölgededir. Tanjant nedir? Sinüsün kosinüsü oranıdır. Yani eksinin eksi oranından ne gelecek? Artı olarak gelecek. O zaman tanjant iki yüzümüz direkt değer olarak nedir? Artıdır, artıdır. Eksi olan gitti, eksi olan gitti. A ve B şıkları kaldı elimizde.
En son kotanjant yüz yetmişe bakıyorum. Kotanjant yüz yetmiş de ikinci bölgededir. Yani kosinüs direkt değer olarak eksi, sinüs artı, eksinin artıya bölümünden ne gelecek? Eksi gelecek. O zaman direkt en son şıkkımızın eksi olduğu sadece ne kaldı? B şıkkı kaldı. İfade olarak B şıkkı da nedir? İfademizin değeridir diyebilirsiniz. Bir sonraki soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.